Şu an beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama anlık itibariyle şu andaki Ankara'daki durumu gösteriyorum size. Yerde gördüğünüz kar değil, dolu. Şu an izlediğiniz bunlar birer dolu tanesi. Sizce bunları niye izletiyorum size? Kliniğin önündeyiz şu an. Araba kaportalarına, camlarına zarar verebilecek kuvvetteki bir dolu. Hayal edin bakalım. Sokakta sahipsiz olan, sokakta kalan çocuklara ne gibi zararlar verir? Sizden şu an donuyorum bayağı. Yani sesi duyunca pataküte hemen dışarı çıktım. Montajdaydım içeride. Sizden ricam bu çocukları sahipsiz bırakmayın. Kış geldi. Mama, su, yani battaniye, ev, geçici yuva eğer olabiliyorsanız bir şekilde o çocukların ölmemesi için, açık konuşuyorum bu sefer, ölmemesi için insanlık olarak elimizden geleni yapmak zorundayız. Şu an insan olarak ben koşturamıyorum. Şu an ben sapasağlam gencecik bir erkek olarak ben şu an buradaki bu yağmura doluya çıkamam. Yani düşünün ki bir aylık bir yavru kedi şu doluda ne yapacak? Eğer hızlıca ölürse şanslı sayarım ben o hayvanı. Kendinize iyi bakın.